Sabancı Topluluğu olarak Türkiye'nin en geniş katılımlı sosyal sorumluluk hareketi Sabancı Cumhuriyet Seferberliği ile kırk sekiz ilde on beş bin Sabancı gönüllüsünün katılımıyla gerçekleştirdiğimiz iki yüz kırk iki etkinlikle bu senede Cumhuriyeti sadece kutlamıyor, çalışarak yaşatıyoruz. Konu iklim acil durumuyla kalıcı mücadele ise yorulmak olmaz dedik ve Cumhuriyete gönül veren binlerce Sabancı gönüllüsüyle sahaya indik. Canımız daha fazla yanmasın diye ormanlarımıza yangın erken tespit sistemleri kurduk ve yangınlara hızlı müdahale edilebilmesi için her biri altı yüz ton kapasiteli sekiz adet yangın havuzu inşa ederek yetmiş beş bin hektar büyüklüğünde ormanımız için önlem aldık. Ayrıca diktiğimiz iki yüz sekiz bin fidan ve doğadan topladığımız sekiz ton atıkla çevremizi koruma altına aldık. Ülkemizin biyoçeşitliliğini desteklemek için Çanakkale ve Kahramanmaraş'ta bal ormanlarını zenginleştirdik. Fayda sağladığımız dört bin kovanla üç yüz milyon arı için yaşam alanı oluşturduk. Gıda kurtarma hasatlarıyla tarlalarda kalan on ton ürünü ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Ayrıca sürdürülebilir bir ekosistem için permakültür bahçeleri kurduk ve verdiğimiz eğitimlerle bin üç yüz elli kişiyi biyoçeşitlilik konusunda bilgilendirdik. Sabancı gönüllüleri olarak hayata geçirdiğimiz projelerin etkisi ve sonuçlarıyla mutluluğumuz katlandı.
Ağaçlar olmazsa bazı insanlar yani şey insanlar nefes alamaz, arılar olmazsa da hem dünyanın dengesi daha da bozulur hem de bal yiyemeyiz.
Ağaçlarımıza belli e, metrelerde yukarı çıkarak bağlamış olduğum kozalaklarla birlikte e, yangının erken teşhis edilmesini, bu sebeple de daha çok ormanımızın yanmaması, ciğerimizin yanmaması için bugün burada bulunmaktayız.
Türkiye'nin dört bir yanında on beş bin Sabancı gönüllüsüyle birlikte hayata geçirdiğimiz iki yüz kırk iki etkinlikle Cumhuriyeti sadece kutlamıyor, çalışarak yaşatıyoruz. Çünkü konu Cumhuriyetse yorulmak olmaz.